Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şey açtım. Ne oldu video girişi direkt? Altın. Tamam. Video başı benim şu. Video başı. Abi bir tane videoya girdim sadece. <laughs> Oyunu kandırdık la. Al. <laughs> Karavan aldım. Bak. Arkadaşlar bir de kendisi kontrol ediyor la. Abi. Arkada da otur. Arkaya bakın arkaya. <laughs> Ne, ne oldu? <laughs> Abi. Hay hiç güleceğim. Ne olsam şaşırdım la para gelince. Allah yapıyorlar. Bayağı da bir götürdü ha. Allah arka gitti. Müşteri gitti galiba. Bitiyor. Benzin bitti, hala gidiyor bu. Çok şaşırdım arkadaşlar gerçekten. Yükselt. Bu dolmuş olduğu için farklı. Ben aşamayı değiştireceğim. Aşama sezon sezon olsun. Ve arkadaşlar ben bu seriyi neden çektiğimi şimdi açıklayayım size. Çe- açıkladım bilmiyorum. E, bir önceki video yüz yirmi görüntülenme almış. Ben de bu da iyi alır dedim. Ve bir tane daha çekmek istedim. Evet, dolmuşumuzda sakince uçarak gidiyoruz yani. Dolmuş daha iyiymiş arkadaşlar. Ben size onu söylemek istedim. Çok değişik.
Arkadaşlar robot çalışıyor da ses geliyor olabilir. Ben buraya hiç gelmemişim arkadaşlar. Hop. İlk defa gelmişim. Abi dolmuş gerçekten bu kadar mı götürecek? Ne zaman yıl birden çıkacağız acaba? O su yavaşlatıyormuş arabayı. Onu öğrenmiştim. Onu öğrendim. Seviye iki, seviye üçü tam tamamladık. E, yıl ikiye geçtik abi. Yıl ikiye herhalde o sezon gelince geçeceğiz. Bayılttık la. Müşteriler bayıldı da biz bayılmadık. Dolmuş gerçekten bu kadar mı götüreceksin? Yıl ikiye geçtik be abi. Hadi lütfen. Allah. Lan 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 hadi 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 hadi. Uy. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kaç dakika oldu? beş dakika mı? İki defa yapsam bitecek mi video? Hadi bir daha başlayalım. Hadi bismillah, yeni bir sefere başladık. Uç bakalım. Bizim arkadaşlar varsa şaşırır mı? Hadi bismillah, uçtuk. Uçmadık. Uçamadık. Uçtuk da uçamadık. Delirtmeyin beni.
Hızını arttırak. İtişi arttırdım. Yakıtı arttırıyorum. Yakıta bastım. dört bin sekiz yüz döküşüne verelim. Tamam. beş bine veremiyor mu? Tamam. Başlatalım. Daha performanslı bir arabamız var artık. Zaten şu yokuşlarda da performanslı oluyor da neyse. Bismillah. Frene basacağım ara sıra. Olmadı. Olmadı, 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 olmadı. Neden basamıyor? Dur bir dakika. Alo. Oğlum ben şu kaydediciyi buraya almayacağım arkadaşlar. Bir şey oldu. Buraya ara sıra dokunuyor sadece. Ben şu pedaldan almak istiyorum <laughs> arkadaşlar. Hadi bismillah dedik, başladık. Ben almıştım itiş ya. Evet, itiş almıştım ben. Dur, videonun şeyi unuttum. sekiz dakika. Benim araba gitmiş. Evet, bu turda yapak bitirdik o zaman. Yazdayız herhalde. Arkadaşlar. Sonbahara doğru gidiyoruz. Arkaya kırdık. Bismillah.
dokuz on. İyi. Ha donmuşsun, sen yaparsın. Aferin. Allah. Aferin la, donmuş gücü adına. Bitti. Abi ucundayım bir de. Biraz arkada yettirse çalışacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dur şunu basalım. Ben reklam izlerim videodan sonra sizin için. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Yorum yazın. Bay bay.